Şekilde ele alacak değiliz. Burada ikinci ünitede bizim bilmemiz gerekli olan, yani senin bu hızlandırma süreçte bilmen gereken ana konuların ekseni etrafında toplanalım. Bunlardan şimdi bir tanesi, e, öncelikle zekat ibadetinden kimler sorumludur? Zekat ne demekti? İslam dini tarafından yapılması istenilen beş temel şart vardı. Dinen zengin sayılan insanların yılda bir kez fakir olan Müslümanlara mallarının belirli kısımlarını vermesi şeklinde gerçekleştirilen yardımlaşma içerikli ibadeti biz zekat demiştik. Şimdi bu bir ibadet. Yani İslam dininin istediği, yapılmasını farz tuttuğu, bu farz kavramı bizim için önemli. Farz tutmuş olduğu bir ibadet ve bu ibadetten bireyin sorumlu olabilmesi için bir takım şartlar var. Bu şartları şu anda önemsiyorum. Neden? Çünkü geçen yıl yapılan L G S'de bu şartları içeren bir soru sorulmuştu. Zekat ile ilgili olarak bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur şeklinde. Öğrencilerimizin bir kısmı buradaki soruyu çok basit görüp yanlış yaptılar. İşte biz bu soruyu hemen yaparız şeklinde yaklaştılar ama maalesef şıklardaki pardon ifadelerdeki anlamları işte fitre ile ya da sadaka ibadetiyle karıştırdıkları için burada bir yanılsama içinde oldular. Şimdi şu şartı iyi bir şekilde hazmetmemiz lazım. Öncelikle bu bir ibadet olduğu için, yani İslam dini tarafından emredilen bir ibadet olduğu için kişinin bu ibadeti yerine getirmesindeki en temel şart İslam'ı kabul etmiş olmak, tabii ki Müslüman olmak. İkinci şart, belki de bütün ibadetlerin en temel şartı akıl sahibi olmak. Akıl ne demekti? Kişinin iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı ayırt edebilme yetisi ya da düşünebilme yetisi. Dolayısıyla başta Allah'ın varlığını kabul etmek kabul etmek olmak üzere bütün ibadetlerdeki en temel kriter akıl sağlığının kişinin yerinde olmasıdır. Dolayısıyla akıl sağlığı yerinde olmayan bir kimse ilahi emir ve yasakların, dolayısıyla da zekat, şey, zekat ibadetinin hiçbir şekilde e, sorumlu değildir. Bu bir kere kafamızda kalsın. Diğeri üç, ergenlik çağına girmiş olmak. Bazı sorularda bülû kelimesi kullanılır. Bu da kulağında küpe olsun cancağızım. Bülû kelimesi. Bu da ergenlik anlamında kullanılan bir kavram. Dördüncüsü önemli. Buradan bir metin sorusu gelebilir. Şu ana kadar bununla ilgili herhangi bir sorunun geldiğini görmedim ama e, gelirse de çok çeldirici ve eleyici bir soru olur. Ne demek? Malı dilediği gibi kullanabilme, kişinin sahip olmuş olduğu mal üzerinde istediği gibi tasarrufta bulunabilme. Bu şu anlama gelir. Allah korusun malını çaldırsan ya da malını bir yerde kaybetsen, diyelim bir tekneyle gezinti yapıyordun. E, gezinti yaparken yanın kolundaki altınları denizin dibine düşürsen, Artık sen bu çaldırdığın, kaybettiğin, denizin dibine düşürmüş olduğun altınlardan bunlar üzerinde özgürce harcama yapabilir misin? Yani şöyle bir şey mümkün mü? Diyelim ki eee şeye gidiyorsun, bir markete gidiyorsun, bana şunu ver, bunu ver. İşte ben bunun parasını denize düşürdüğüm o para var ya onunla ödüyorum. Böyle diyebilir misin? Diyemezsin. İşte bu mal üzerinde özgürce tasarrufta bulunabilmek demek senin mal üzerinde bizzat e, harcama yapabilme özgürlüğünü ifade eder. Bunu genellikle çoğu arkadaşımız ve öğretmenimiz es geçiyor ama bu kavram önemli olan kavramlardan bir tanesi. Beşincisi işte ana eksenli bilgilerden biri bu. Nisap miktarı mala sahip olmak. Ne demek bu nisap miktarı mal? Sol tarafa da ben yazmışım bunu. Şimdi İslam dininde bir takım ibadetlerden, özellikle ekonomik ağırlıklı ibadetlerden bireyin sorumlu tutulabilmesi için gerekli olan ekonomik alt sınır. Hani devlet bazen asgari ücret e, beyannamesi yayınlıyor ya. Asgari ne demek? Minimum. İşte burada da kişinin bu ekonomik ağırlıklı ibadetlerden sorumlu tutulabilmesi için minimum ulaşması gerekli olan zenginlik ölçütüdür. Bu da genellikle M E B kitabı da dahil olmak üzere seksen beş gram altın ya da buna eşdeğer para birimi. Diyelim ki Avrupa'da yaşıyorsan Euro, Türkiye'de yaşıyorsan T L, ben Bulgaristan göçmeniyim. Mesela orada yaşıyorsan Leva. İşte bu seksen beş gram altın ya da buna eşdeğer para birimine sahip olduktan sonra sen e, İslam dini tarafından gerekli olan ekonomik seviyeye ulaşmış ve zekat vermekle yükümlüsün diyebiliriz. Ama burada yine nisap miktarı ile ilgili bilinmesi gerekli olan bir takım hususlar var. Bunlar da bilgi içerikli sorularda öğrencilerimizin ıskaladığı bir alan, buna da dikkat etmek lazım. Bunlardan bir tanesi de şu arkadaşım. E, nisap miktarı hesaplanırken borçlar ve temel ihtiyaçlar nisap miktarına katılmaz. Ne demek şimdi bu iki kavramı örnekleyerek gideceğim. Öncelikle temel ihtiyaç şu demek İpek. E, senin ve ailenin birer birey olarak, birer insan olarak yaşayabilmen için gerekli olan ihtiyaçları ifade eder. Bunlar işte mutfak masrafları, sağlık giderleri, elektrik, su, doğalgaz faturası, eğitim masrafları ya da bir işle uğraşıyor isen o işle ilgili temel giderlerin tamamı, biz bunlara temel ihtiyaçlar diyoruz. Yani bir insanın e, sağlıklı ve mutlu bir şekilde yaşayabilmesi için gerekli olan en temel insani ihtiyaçları ifade eder. Bir de borçlar dedik. Şimdi şöyle bir örnek vereyim sana. Mesela bunu metin üzerinde döker. Bu metinle ilgili olarak aşağıdakiler hangisi kesinlikle söylenebilir? Metin içerisinde nisap miktarı ile ilgili bir anlam örgüsü vardır. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi e, az önce şurada ne dedik? Nisap miktarı bir mal seksen beş gram altın ya da buna eşdeğer para birimi. Sen şimdi buna sahip olduktan sonra İslam dini sana diyor ki zekat vermen gerekiyor. Şimdi ben hesapladım. İpek'in doksan gram altını var.
Peki hemen zekat vermesi gerekiyor mu? Hayır. Bunun üzerinden bir yıl geçecek. Tamam mı? Bir yıl geçecek. Şöyle sağ tarafa doğru örnekliyorum. Ee, bir Ramazan diyelim. Hani Ramazan ayında oruç tutuyoruz ya. Bir Ramazan ayı. Bir baktık ki İpek'te doksan gram altın var. Ne zaman zekat verecek? Şurası bir Ramazan iki bin yirmi beş olsun. Bunun üzerinden şimdi bir yıl geçecek. Bir Ramazan iki bin yirmi altı gelince zekat vermesi gerekiyor. Aradaki iniş çıkışlar bizi ilgilendirmiyor İpek. Yani iki bin yirmi beş.
Peki hocam, e, İpek hani yine de mesela hocam e, hı, siz konuşabilirsiniz hocam.
Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Şey diyecektim size. E, hani doksan e, gram altınımız var ya mesela, bir yıl geçti ama o paramız düştü mesela bizim.
Evet. Tam onu anlatıyordum şimdi. Şimdi sen Ha, şimdi şimdi cevabı anlayacaksın bir tanesi.
O zaman yine de vermemiz gerekiyor mu?
Bak. Şimdi bir Ramazan iki bin yirmi beşte sen kasaya bir baktın, doksan gram altının var.
Hı,
İpek zengin, zekat vermesi gerekiyor. Hemen mi verecek? Hayır. Bir yıl geçecek. Bir yıl geçerken işte aradaki aylarda inişler çıkışlar olabilir. Mesela yetmiş grama düşmüştür, yüz on grama çıkmıştır. Bir ay elli grama düşmüştür. Bir ay beş yüz gram altına çıkmıştır. Hiç fark etmiyor. Yani bir yıl içindeki inişler ve çıkışlar bizi ilgilendirmiyor. Bir Ramazan iki bin yirmi altıya geldik. Tam bir yıl geçti. Bakıyoruz İpek'te ne kadar altın var? yüz gram altın var. O zaman sen yüz gramın e, yüzde iki buçuğunu yani bir bölü kırkını zekat vermen gerekir. Ama bir yıl geçti. Bir baktık ki seksen beş gramdan daha düşük. seksen gram altın kalmış. O zaman zekat vermen gerekiyor mu? O zaman zekat vermen gerekmiyor İpek için, tamam mı? Bu önemli. İşte sana bunu metin içerisinde koyar, der ki İpek aynı zamanda işte hastalanan kardeşine bakıyordu. Bu sebeple elli gram ona harcadı. Ama doktor olan İpek bu yıl, pardon bu ay e, pek çok tedavilere katıldı. Pek çok hastanın iyileşmesini sağladı. Buradan işte para geldi, beş yüz gram oldu. Sonra ne bileyim işte ulaşım giderleri bilmem ne bilmem ne. Yıl sonunda baktığında İpek'in banka hesabında yüz beş gram altın olduğu görülmektedir. Buna göre İpek'le ilgili hangileri söylenebilir? İşte zekat vermesi gerekir, vermemesi gerekir, şundan dolayı, bundan dolayı. Burası çok çeldirici bir alan olur. Bu konuyu genellikle okullarda da öğretmenlerimiz maalesef es geçiyor. Buraya dikkat etmek lazım. Tamam mı İpek? Burası önemli. Anlaşıldı mı?
tamamdır. Tamamdır.
Tamam. Şimdi buraya geçiyorum. Şimdi asıl önemli olan yerlerden biri de bu. Biz şimdi zekat verilecek mallar diyorduk ama her malın zekat oranı aynı değildir. Biz genellikle bir bölü kırk şeklinde tanımlıyoruz da bu arkadaşım bütün mallar için geçerli olan bir zekat oranı değildir. İslamiyet'te e, zekat ibadeti farklı mallardan verilir ve bu farklı malların zekat oranları da birbirinden çok farklıdır. Buna da dikkat edeceğiz şimdi.
Öncelikle şunu diyelim. Burası bir. Keşke şöyle rakamlar koysaymışım daha iyi olacakmış. bir. Altın, gümüş, ticari eşya, ticaret malları, nakit para, menkul kıymetler, borsalar, hisse senedi. Bak bunların tamamı para cinsidir. Şöyle yazıyorum. Para cinsidir ve bunun oranı bir bölü kırktır. Bu bir cepte. Yani sen soruda altın, gümüş, ticari eşya, işte hisse senedi, menkul kıymetler bunlardan bahsediyorsa bunların bir kere para cinsi olduğunu bilmen gerekiyor ve bunun oranının bir bölü kırk olduğunu unutma. Bu bir aklımızda. İki, küçükbaş hayvanlar. Şimdi hayvanlara geliyoruz. Mesela özellikle ülkemizin doğu kesiminde insanların zenginliği parayla değil de hayvanla ölçülüyor. Orada adamların iki yüz koyunu var, beş yüz koyunu var, bin koyunu var gibi gibi. Ama burada da sadece şunu bilmemiz lazım. Ben şimdi buraya bir detay vermişim ama bu detaya takılma. Şöyle düşün. Küçükbaş hayvanların da zekat oranı bir bölü kırktır. Tamam mı? Bu da kafanda böyle kalsın. Şimdi hayvancılık sadece küçük başla mı ilgili? Hayır. Şuraya üç yazıyorum. Diyelim ki adamın affedersin inekleri, sığırları, mandaları, öküzleri var. Büyükbaş hayvancılıkla uğraşıyor. Peki büyükbaş hayvancılıkla uğraşan bu insanların zekat oranı kaçtır? Bunun da bir bölü otuzdur. Tamam bak aklımızda bulunsun. bir bölü otuz büyükbaş hayvancılıktır. Gelelim dördüncü sıraya develer. Özellikle çöl ortamında işte geçimleri sağlayan ülkelerde ve milletlerde devecilik çok yaygın olan bir hayvancılıktır. Bunların yani deveyle uğraşan kişilerin zekat oranı ise her beş deve için bir koyun ya da keçi. Sen bunu da kafanda bir bölü beş şeklinde tutabilirsin. Ne demek bir bölü beş? Yani her beş deve için bir koyun ya da keçi. Adamın elli tane devesi varsa on tane koyun. beş yüz tane devesi varsa yüz tane koyun ya da yüz tane keçi zekat olarak verebilir. Beşinci sırada madenler. Madenler bir bölü beş oranında verilir. Tabii günümüzde artık böyle madenlerin zekatı yoktur. Neden? Çünkü madenler artık devletin mülkiyetindedir. Eskiden İslam'ın hakim olduğu bölgelerde ya da Osmanlı döneminde insanlara böyle bir toprak hakkı tanınırdı. İşte dağlardan, bayırlardan insanlar kendilerine yaşam alanları seçerlerdi. Buralardan insanlar işte mesela dağlarda bir yaşam alanı seçmiş. Orada maden çıktığında madenin mülkiyeti otomatik olarak o maden bölgesinde olan ailelere geçerdi. Onlar da bunun zekatını verirdi. Ama günümüzde işte madenler genellikle e, devletin hakimiyetinde olduğu için, yönetimde olduğu için öyle madene zekat olmuyor. Şimdi ben gitsem Zonguldak'a dağa bir oymaya başlasam, bir tane kömür madeni bulsam, aa bu kömür madeni benimdir, şimdi zekatını veririm diyemem. Kömür madeni zaten devlete ait olan bir yerdir.
Altıncı sıra, işte burası önemli. Buradan aynı zamanda soru da gelebilir. Dikkat edelim. Şimdi toprak ürünleri var. Özellikle yine ülkemizde çiftçilikle uğraşan insanlar var. Toprak ürünlerinden verilen zekata biz öşür diyoruz. Öşür ne demekmiş? Hemen İpek'in aklına şu gelecek. Toprak ürünlerinden verilen zekatın ismidir. Ama burada da küçük bir istisna ve detay var. Şimdi bak burada hep işte altın gümüş ticarette bir bölü kırk, küçükbaş hayvanlarda bir bölü kırk, büyükbaş hayvanlarda bir bölü otuz, develerde her beş deve için bir koyun ya da keçi, madenler sabit dedik bir bölü beş. Ama öşürde ne yazmışız? bir bölü on ya da bir bölü yirmi. Peki bu oranlama farkı neye kaynaklı? Neyden e, ortaya çıkmış bu fark? Şundan kaynaklı. Altıda ben bunun önemli bilgisini düşmüşüm arkadaşım. Eğer sen topraktan ürün elde edebilmek için, yani tarlandan herhangi bir hasat elde edebilmek için sulama, gübreleme, elektrik hattı çekme, elektrik faturaları ödeme gibi herhangi bir masraflar oluyorsa, böyle bir ekstra cebinden harcama yapmış isen çıkan mahsulün bir bölü yirmisini. Ama yok arkadaşım, tarlandan ürün elde edebilmek için herhangi bir masraf harcamıyorsun. Diyelim ki mantarcılık. Böyle mantarın tohumunu atmışsın, tak çıkıyor, kes alıyorsun, tamam. Bu tarz mesela herhangi bir masraf olmuyorsa çıkan mahsulün bir bölü onunu öşür olarak verirsin. Yani kısaca şu, para harcıyorsan oran küçülüyor. Para harcamıyorsan oran büyür. bir bölü on mu daha büyüktür? bir bölü yirmi mi? Tabii ki oran olarak bir bölü on daha büyüktür.
Bir bölü on.
Kafanda böyle kalacak. Bak şimdi şu aşamaya kadar on beş, on beş dakikalık süreçte zekat ibadetinin tanımı ve bu ibadetten kimler sorumludur? Buradaki konular önemli. Nisap miktarı hesaplanırken nelere dikkat etmemiz gerekir? İşte borçlar ve temel ihtiyaçların bizim için önemli olduğunu söyledim. İşte daha sonra da can alıcı nokta, zekat verilirken hangi mallardan zekat verilmesi gerekiyor? Burada da altı tane kalem var. Yani altı tane bölüm var. Ee, ticaret malları, küçük baş hayvanlar, büyük baş hayvanlar, develer, madenler ve toprak ürünleri. Toprak ürünlerinin de zekatını e, iki aşamada olduğunu söyleyelim. Şimdi bu dersimde işleyeceğimiz son konu. Sonra soru çözümüne geçeceğiz. Ee, ben bu zekatı kimlere vereceğim? Evet, hangi mallardan zekat verildiğini anladım. Zekat vermem için bende olması gereken temel şartlar nelerdir? Bunu anladım. Peki ben bu zekatı kime vereceğim arkadaşım? Kur'an-ı Kerim'de bu sorunun cevabı net. Kur'an-ı Kerim'de bir Tövbe suresi var. Tevbe suresinin bir altmışıncı ayeti var. Bu ayette Allah sekiz grup saymış. Şimdi bu grup hakkında küçük bilgiler verip konu anlatımı burada noktalayacağım. Bunlar kimlerdir?
Birinci sırada fakirler var. Aynı zamanda biz fakir kelimesi yerine yoksul kelimesini de kullanıyoruz. Ne demektir fakir? Şu, biz şimdi seksen beş gram altın ya da buna eşdeğer para birimine sahip olan insanlar zengindir dedik ya. Bunun altında kalan insanlara da fakir diyoruz. Mesela adamın kırk gram altını vardır. İşte bu adam fakirdir. Buna biz zekat verebilir miyiz? Verebiliriz. Tamam mı? Bu önemli bir bilgi. İkinci sırada düşkünler.
Peki hocam, fakirdir ama ailemizden bir üyedir. Hani o zaman verebiliyor muyuz?
Bak şimdi onu da şuraya koydum cevabı, tamam mı? Şurada cevabı vereceğim.
Ha, tamam.
Güzel bir soru. Şimdi düşkünler kimlerdir? Buna yıldız atıyorum İpek. Bu çok önemli. Düşkünler miskinler olarak da bilinir. Peki bu miskinler kim? E, köprü altında yaşayan çocuklar var ya ya da insanlar. E, üstlerine sadece bir tane tişört, altlarında sadece bir tane pantolon, cebine baksan beş lira, belki ekmek alacak parası yok. İşte hiçbir geliri ve hiçbir malı bulunmayan kimselere biz düşkün diyoruz. O tarz iyice yani tamamen hiçbir şey olmayan insanlar. Burada bir önemli olan konu da şu, gönülleri İslam'a ısındırılacak kimseler. Buna da yıldız atıyorum. Peki bu kimdir? Şimdi İslam diniyle çatışmayan, İslam diniyle mesafeli olmayan, İslam diniyle alay etmeyen, hakaret etmeyen e, ama İslam dinini de kabul etmesi umulan bir takım insanlar vardır. Bu adamlarla muhabbet edersin, sohbet edersin. Bakarsın ki bu adamlar İslam dinine karşı bir bağlılığı ve sıcaklığı, yakınlığı var. İşte bu insanların gönüllerini kazanmak, bu insanları İslam'a davet edebilmek, İslamiyet'in yardımlaşmaya ve paylaşmaya vermiş olduğu değeri onlara hissettirebilmek amacıyla bunlara da zekat verilebilir. Tamam mı? Köleler zaten bunu biliyorsun. Borçlar bunu da anladık. Allah yolunda olanlar bunu e, şöyle genelleştirebiliriz. İslam dininin hakim olması için e, çaba gösteren herkese, işte burada genellikle askerler ve gaziler şeklinde bir açıklama yapılmıştır. Tamam mı? Alttaki soruda cevabını söyleyeyim, o zaman bitiriyorum. Şimdi aile içindeki bireylere zekat verebilir miyiz? Ben şimdi şöyle şuraya bir, e, bir kız ismi diyelim, kim olsun? Meltem olsun. Meltem. Bir tane de erkek ismi, bu da Musa olsun. İkisi de M ile başladı. Musa ve Meltem. Şimdi Musa zekat verecek, tamam mı? Kimlere zekat veremez? Ekranda şu anda anlatacağım insanlara zekat veremez. Diyelim ki Meltem ile Musa evlendi. Buradan bir tane kız çocukları, bir tane erkek çocukları dünyaya geldi. Daha sonra bu kız ve erkek çocukları da büyüdü, evlendiler. Bak burada torunlar oldu, tamam mı? Daha sonra bu Musa'nın tabii ki bir annesi var mı? Var. Bir babası var mı? Var. Annesinin ve babasının birer anneleri babaları ki biz bunlara nene ve dede diyelim. İşte bak şu ekranda gördüğün hiç kimseye Musa zekat veremez. Eşine veremez, çocuklarına veremez, torunlarına veremez.
İşte annesine veremez, babasına veremez, nene dedelerine veremez. Ama e, diyelim ki Musa,
Peki eşinin anne babasına verebilir mi?
tam onu diyecektim. Musa eşinin annesi yani kayınvalide ve kayınpederine fakir ise onlar zekat verebilir mi? Verebilir. Halasına, teyzesine, amcasına, dayısına, yeğenine, kuzenlerine e, bunlara zekat verebilir mi? Tabii ki de bunlara zekat verebilir. Şu tabloda gördüğün kimseler hariç aile fertleri e, ne zekat verebilir. Tamam.
Tamam.
Tamamdır. Burayı ben şimdi dur.